Şey yapmıştım da üniversiteyi falan ya gittiğini söyledi. Düştük.
Burası daha önce yurt olarak kullanılan bir bina. Toplamda 142 tane bağımsız odamız var ve her odamızın içerisinde tuvalet, bireysel olarak tuvalet ve duş imkanı bulunuyor. Sıcak su imkanımız var. Toplam kapasitesi yaklaşık olarak 750 civarında. Şu anda güncel sayımız 518 civarında biz misafirimizi burada ağırlıyoruz. Bu misafirlerimiz içerisinde özellikle hasta, hamile, lohusa döneminde olan ya da özel gereksinime ihtiyaç duyan bireylerimizi burada barındırıyoruz. Tabii barınma alanının içerisinde yemek ve çay hizmeti verdiğimiz bir yemekhanemiz, çamaşır yıkanması için geniş kapasiteli bir Çamaşırhanemiz, sağlık hizmetlerini verdiğimiz bir revir odamız, psikolojik destek sağladığımız bir terapi odamız, çocuklarımız için bir oyun alanımız, yine çocuklarımız için bir drama atölyesi, yoga ve masal anlatımlarının gerçekleştirildiği bir alanımız. Dış mekanda çocuklar için bir çocuk parkımız, voleybol ve basketbol oynayabilecekleri bir spor sahamız bulunmakta. Bunların dışında yine bu yurt binasının çatı kısmında 3 tane büyük salonumuz var. Bunlardan bir tanesi burada kalan yaklaşık olarak 200'e yakın çocuğumuzun eğitim imkanlarının sağlandığı, çalışma ortamının sağlandığı bir çalışma salonumuz. Yine burada kalan misafirlerimizin televizyon izlemesi için büyük bir televizyon izleme salonumuz ve bir iki gün içerisinde devreye alınacak olan üniversite eğitimlerine devam etmek için üniversite öğrencilerimizin eğitim görebilecekleri bir online eğitim salonumuz var. Barınma alanını biz deprem gerçekleştikten sonra kentimizin üzerinde ciddi bir nüfus baskısı oluştu. Depremden etkilenen illerde zarar gören vatandaşlarımız öncelikli olarak Mersin'e geldiler. Ve Mersin'e geldiklerinde de burada kalabilecekleri yerlere ihtiyaç vardı. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak hızlı bir şekilde gelen misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz alanlar oluşturduk. Biz gelen vatandaşlarımızın barınma imkanını sağlamak amacıyla hızlı bir şekilde bu yurdu devreye alarak Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir toplu barınma alanı oluşturduk. Deprem meydana geldikten bir hafta sonra buraya misafir almaya başladık ve yaklaşık olarak 2 haftadır burada konuklarımızı ağırlıyoruz. Günlük ortalama olarak 500 civarında misafirimiz burada aktif olarak barınma hizmeti alıyor. Girenler oluyor, çıkanlar oluyor. Belirli bir sirkülasyon var ama 500 civarında misafirimizi burada ağırlıyoruz. Normal bir insanın günlük hayatında ihtiyaç duyduğu gereksinimlerin neredeyse tamamını burada kalan misafirlerimize sunmaya çalışıyoruz. Bu yapının oluşturulmasında bağımsız olarak bir araya gelen iş insanı gruplarının büyük destekleri var. Onlar bize bu binayı 6 aylığına ücretsiz olarak tahsis ettiler. Onun dışında içerideki malzemelerin işte büyük kısmını da bize sağladılar. Kendilerine de teşekkür etmek istiyorum.